yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk beş doğumlu olup ilkokulu Buharkent'te okumuştur. bin dokuz yüz altmış iki yılında Ortaklar Öğretmen Okulu'nu okumuş ve sonrasında Bursa Eğitim Fakültesi Edebiyat Bölümünü bitirmiştir. bin dokuz yüz altmış dört yılında Erzincan'da edebiyat öğretmeni olarak göreve başlamış, bin dokuz yüz altmış yedi yılında Aydın İmam Hatip Lisesi'ne atanmıştır. bin dokuz yüz altmış dokuz ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılları arasında Topçu Teğmen olarak Ankara'da askerlik görevini yapmıştır. Afyon İmam Hatip Lisesi'nde görev yapmaktayken müdür yardımcısı olarak göreve, görev yapmaya başlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Horsunlu Ortaokul Müdürlüğü'ne atanmış, bu görevde çalışırken on iki Eylül bin dokuz yüz seksende atama ile bir dönem Horsunlu Belediye Başkanlığı görevini yürütmüş ve daha sonra Nazilli ilçesine öğretmen olarak atanmıştır. bin dokuz yüz doksan dört yılında yapılan seçimlerde Buharkent Belediye Başkanlığı'na seçilerek iki dönem belediye başkanlığı görevini yürütmüştür. bin dokuz yüz altmış altı yılında Şirin İnceoğlu ile evlenmiş, bir kız çocuk ve bir erkek çocuğu sahibidir.
Buharkent'in başı sağ olsun, memleketin başı sağ olsun. Nazmi Köprülü Başkanımız hem Buharkent'imize hem memleketimize büyük hizmetler üretti. Önce eğitimci olarak, öğretmen olarak güzel hizmetler üretecek nesillerin yetişmesine katkı sağladı, onları yetiştirdi. Sonra iki dönem Buharkent'te on sene belediye başkanlığı görevi yaptı ve Buharkent'te de önemli hizmetler sundu. Bunları hep beraber bizler şahidiz. Tabii biz de belediye başkanı olduktan sonra kendisiyle hep konuştuk, görüştük. Diğer belediye başkanlarımızda olduğu gibi bilgisinden, birikiminden, tecrübelerinden faydalandık. Sürekli telefonda görüşüyorduk. Buharkent'te sağladığı hizmetler, sunduğu hizmetler, yaptığı hizmetler, yatırımlar ve değerlerden dolayı biz kendimiz, kendimiz, kendisine şükranlarımızı sunuyoruz. Buharkent'in başı sağ olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Bu hizmetler inşallah öbür dünyada karşısına gelir. Allah kendisini cennetiyle ve cemaliyle müşerref kılar inşallah.
Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike. Yapmış olduğu bu ebedi yolculuğu kendisine hayırlı eyle. Dünya hayatında yaşarken yapmış olduğu hayırlı amellerini kendisine eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere de hayırlı ömür, hayırlı rızık, hayırlı ameller ve sonunda da hayırlı ölümler ihsan eyle ya Rabbi. Merhuma helal ettiniz mi?
Evet. Ahirete taalluk eden haklarınızı merhum başkanımıza helal ediyor musunuz? Merhuma olan haklarınızı helal ettiniz mi?
Evet.
Rabbim vermiş olduğunuz helalliği katında makbul eylesin. Bizler de bu halle hallendiğimiz zaman sevenler Ne kadar hakkınız var ise merhum başkanımıza haklarınızı helal ediyor musunuz? Ahirete taalluk eden haklarınızı başkanımıza helal ettiniz mi? Başkanımıza olan haklarınızı helal ettiniz mi? Rabbim vermiş olduğunuz helalliği katında makbul eylesin. Bizler Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, tüm ölmüşlerimizin ruhları için, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaati ve onun da ruhu için, hasaten Allah rızası için. El Fatiha ma'as salavat.